Artist! Koş! Ayrılıyoruz Artist. Ayrılıyoruz. Ayırıyorlar oğlum bizi.
Memo.
Baba, Memo yarın kesin geliyor değil mi?
Mert ismini kimse kullanmayacak galiba. Ha?
Matmazel yine zevkini konuşturmuş.
Çok teşekkür ederim Altan Bey. Umarım Memo da yani Mert de beğenir.
Baba.
Efendim? Gazeteciler geldi, sizi bekliyorlar.
Havada buz gibi. Ama gidip bir şeyler söylemek lazım, yoksa gidecekleri yok.
Can, bu nasıl düz duruyor oğlum? Nasıl oturuyor buraya?
Ben yaparım babacığım.
Anlaşıldı, iş bana düştü gene. Gidip söyleyeyim bari. Sen onları bahçeye çağır.
Şöyle, şöyle galiba.
Baba.
Efendim oğlum.
Bana bir kardeşim olduğunu neden söylemediniz?
Bak oğlum, kardeşini bizden aldıklarında siz daha bebektiniz. Bir babanın çocuğunu kaybetmesi çok acıdır. Ben bu acıyı yıllarca yüreğimde taşıdım. Deden, Altan, Matmazel de acımı yıllarca paylaştılar. Onların da canı yandı benim gibi. Biz senin canın yansın istemedik oğlum. Bizim gibi bir yanın eksik kalsın istemedik. Beni anladın mı oğlum?
Hı hı.
Ama şimdi kardeşini bulduk. Onu yanımıza alacağız. Ve hiç ayrılmayacağız.
Evet, bunca yıl sonra torunumu bulduğumuz için çok mutluyum. Kavuşacağımız günü sabırsızlıkla bekliyorum.
Melek Caner'in tahliyesi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi mahkeme kararı ortada. Melek Hanım beraat etti. Bence de adalet yerini buldu. Onun bir suçu olmadığına inanıyoruz. Bu konuda içimiz rahat.
Hadi mutlu olun bakalım. İzin veriyorum. Bunlar iyi günleriniz.
Mert Alkanlar'ın 12 yıldır yaşadığı mahalledeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz ev Memo'nun büyüdüğü ev.
Ne o kız yine? Aman Memo'ya gelmişler.
Aile röportaj isteğimizi geri çevirdi. Biz de şimdi Mert Alkanlar'ın büyüdüğü mahallede onları tanıyan komşuları ve arkadaşlarıyla birlikteyiz. Merhaba. Memo nasıl bir çocuktu anlatır mısınız?
Çok yaramazdı, çok.
Tam bir baş belasıdır o, baş belası.
Memo'yu nasıl bilirdiniz?
Memo çok merhametlidir. Çok yardımseverdir. Zehir gibidir. Pırlanta gibi yetiştirdi onu benim arkadaşım Melek.
O ne hindir o?
Memo mahallemizin neşesiydi.
Dünya iyisi bilirdik.
Şimdi evin önüne geçiyoruz.